Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Euro Truck Simulator 2'de yine bir mod inceleyeceğiz. Neoplan Starliner. Pamukkale firmasına ait olanını seçtik bugün. Mod yine çok güzel, ayrıntıları çok güzel işlenmiş. İncelediğimiz zaman keşke plaka Türk bir plaka belki seçiliyordur, ben bilmiyorum da şimdi şey yapmayayım hemen. Şu şekilde çift dingil <clears throat> uzun versiyon, şase uzun versiyon. Bakıyoruz. Şöyle bir motorumuzu çalıştıralım. Bunu kapatabiliriz. Şöyle farlarımız açık. Şunlar parklar. Şunlar farlarımız açık. Şöyle uzunlar. Dörtlerimizi yakalım hemen. Dışarıdan aracımız bu şekilde. Evet, bakın yukarıdaki silecek efekti bile unutulmamış. Hızlandırayım isterseniz. Devam çalışsın. Daha hızlı. Evet. Gördüğünüz gibi hiçbiri unutulmamış. Şimdi interiöre bakalım isterseniz, içe bakalım. Şu dörtlerimi kapattım. Göstergede sinyal verdiğimi gösteren bir kısım oturuş pozisyonundan mı? Ona bir bakmak istiyorum. Ve F4'ten mi yapıyorduk? Şuradan biraz alçalalım koltukta. Şöyle bir bakacağım. Evet varmış ama bu şekilde biz çok alçakta kaldık. Hemen bunu biraz yükseltelim. Biz yine şöyle oturalım. Böyle sabitleyelim. Bugün yine Kassel'den çıkacağız. Nereye gidelim? Dortmund olabilir. Bakalım. Frankfurt'a gitmişiz. Biraz daha uzun bir rota mı seçsek acaba? Strasbourg çok mu uzak olur? Kaç kilometre olur tutarsak? 400 kilometre çok oldu. Biz en iyisi Frankfurt'a gidelim. Ve orada da şu tamir yerine ziyaret edelim. 296 kilometre. Sinyalimizi bir kapatalım.
GPS'imizi bu şekilde evet konumlandıralım. Şimdi farlarımız açık olmasın. Saat 9 saatlerindeyken sinyalimizi açalım tekrar. Burada bir duracağız. Sağımıza solumuza bakalım. Burada tam sol. Evet. İşte ben hala o eski direksiyonla oynadığım için biraz kullanması açıkçası zor oluyor. Şöyle sinyalimizi açalım. Çıkacağız çünkü burada. İnteriörü gerçekten yine çok beğendim. Şu yeşil yerler orijinalinde de böyle hani koyu yeşilimsi gibi bir yerler var. Orijinalinde de gerçekten böyle midir bilmiyorum. Şimdi şöyle çıkmışken aracın içinde göstereyim size, bakın. Biraz sağ yapalım. Gerçekten her şey çok güzel. Mod gerçekten güzel yapılmış ya. Ona diyecek hiçbir sözüm yok. Orta navigasyon ekranında şöyle hız sabitleyicimizi görebileceğimiz bir yerde kalsın. Evet, şehirden çıkmışken hız sabitleyicimizi açtık. Hızımızı şöyle bir 70 yapalım. Yolumuzu bir boşaltalım. Araçlar geçsin. Biz şöyle ağır ağır gitmeye başlayalım. Bir dahakine Türkiye haritasını yükleyeceğim arkadaşlar. Türkiye haritası bakacağım. Türkiye yollarında gidelim. Bu modları yapan abilerim, kardeşlerim, gerçekten elinize emeğinize sağlık. Yani kolay bir şey değildir tahmin ediyorum ki. Şöyle yavaşlayalım. Gerçekten çok güzel tasarlanmış ve uyarlanmış. Evet, gidebiliriz. Böyle ağır ağır döneceğiz. Işık bize kırmızı. Böyle merkezleyelim ve devam edelim.
Korona günlerinde evde en azından kendimize bir uğraş bulmuş oluyoruz. Böyle bilgisayar oyunlarıyla vesaire. Evet kardeşler. Pamukkale ile seferimize başladık. Çok da hızlı gitmek istemiyorum. Zaten hız sınırı 70 olarak gözüküyor. Biz de 70 alalım ki şuradan döneceğiz. Sinyalimizi açalım. Hız sabitleyiciden çıkardım. Ama yolu benim, ne yapıyorsun? Şöyle biraz yüklendim gaza bakalım. Böyle 60'a sabitleyip biraz gidelim bakalım. Dar yollardan geçiyoruz. Hatta şöyle 55 gibi yapabiliriz. Burayı da dönelim. Ve şuradan da çıkış yapacağız arkadaşlar. Böyle 80 gibi yolumuza devam edebiliriz. Hatta 90 gibi. Otobüsün yaylanması falan gerçekten çok güzel yapılmış. Ben çok beğendim. Neoplan Starliner. Da seferimize devam ediyoruz. Araç biraz ağır kalıyor sanırım. Çünkü 80'e ayarlı olmasına rağmen yokuşta bayılıyor. Bizi sıkıştırdın ama sen bizi sollattırmadın ki. Şimdi sinyalimizi açalım.
Şu anda dip gaz gidiyorum. Sonuna kadar bastım. Ne kadar gidiyorsa o kadar gideceğim. Hadi bakalım. Kaza yapabiliriz. Kaza yaparsak ne olur bilmiyorum. Şu anda dip gaz gidiyorum ama yani arkadaşlar. Sonuna kadar kökledim. Yolun da 3'te birini aldık bu arada. Yol güzelmiş ama ya, bomboş. Öyle hani boş değil de nasıl diyeyim. Yapısı şeyi güzelmiş yolun yani. Hop. Hacı abi ne yapıyorsun? Kornamıza da tıt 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 yapalım. Böyle 100'e sabitleyelim aracımızı. 100 ile 100 km hızla gidelim. Otobüsün yaylanması gerçekten çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Rötardar sesini duyuyor musunuz? Rötardar çekmedim ama. Otobüsün o seslerini vermişler adamlar oyuna yani. Gerçekten uğraşılmış. Başarılı bir mod. Kanalın durumu hakkında yani videolarımı yüklüyorum. Hani yüklemeye de devam edeceğim bundan sonra. Korona günlerinde kendim oynadığım oyunlarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani yüklemeye de devam edeceğiz. Bunu söyleyeyim sadece. Ne ilerliyor ne duruyor. O şekilde bilmiyorum, çok mu amatör kalıyor yayıncı kardeşlerimize göre, şu ana kadar ki bu popüler olanlara göre bilmiyorum. Biz videolarımızı yüklemeye devam edelim. Allah kerim, hayırlısı. Olursa bir şeyler olur, olmazsa olmaz. Bize de anı olarak kalmış olur. Bizi izleyen 3-5 kişi bile olsa onlarla aramızda bir anı olarak kalmış olur. Evet, direksiyonla oynamak da gerçekten daha zevkli oluyormuş. Klavyeden oynamakla.
Polis amcaya yakalandık. Tamam amca, tamam. Sen büyüksün. Yazdın cezanı, devam et. Hop. Geç abi, kusura bakma. Bizim gönyemizi kaydırdın abi. Oturtamadım arabayı tekrar yola. Şöyle bir kademe rötardar çektim. Cruise kontrol, hız sabitleme kendisini bıraktı. Tekrar devreye alalım. Neoplan Starliner. İç interiöre geçeceğim. Abi sen gelmeden ben alayım. Sen dıştan dolanırsın. Hadi bakalım Starliner biraz daha hızlandır bizi. Kullanamayacağımı düşündüğüm hızları arıyorum. Hani sınırımızın ne olduğunu bilelim. Kesinlikle yavaşlamamız lazım. Ani dönüşlere geldik. Bayağı da ağır döneceğiz burayı şimdi. Arkadaşlar elinde temiz ve uygun fiyatlı ikinci el. Tabii ki Logitech G27 alabilirim. Konuşabiliriz yani, bir düşünmüyorum ya değilim. Sırf bu Euro Truck Simulator için düşünebilirim.
Ne oluyor diyorum, şehir merkezine gelmişiz. Seferimizin sonlarına yaklaşıyormuşuz. Onu fark ettim. Ben bu Starliner'ı çok beğendim arkadaşlar. Terminal modu gibi bir şey bakacağım. Eğer yolcu taşıması gibi, hani yük alıp yük bırakmak gibi, hani yolcu alıp yolcu bırakabiliyor muyuz? Öyle bir mod. Büyük ihtimal vardır arkadaşlar da YouTube'da çekmiştir bazı diğer arkadaşlarımız, bu tarz işler yapan, bu tarz simülatör videolar çeken arkadaşlarımız illaki yapmıştır diye düşünüyorum. Bir bakacağım, araştıracağım. Varsa biz de o şekilde terminal modu yükleyebiliriz. Şey yapabiliriz. Binek arabalar bakabiliriz. Böyle yavaşlamamız lazım. Döneceğiz burada. Gelen araba yok. Biz şöyle sağda duralım. Şehir içi ani küçük direksiyon manevraları vermek bu direksiyonla gerçekten çok zor. Gerçekten çok zor. Oo, el freni çekmemiştim. El freni sesi harika olmuş. O havalı fren sesi hemen geldi. Duydunuz mu bilmiyorum. Şöyle çekip bırakayım. Harikaymış. Gerçekten elinize emeğinize sağlık. Çok güzel olmuş yani arkadaşlar. Şimdi biz şöyle bir bakalım. Buranın girişi nereden? Sanırım sola dönmemiz gerekiyor ama evet, sola dönmemiz gerekiyor. Şöyle yapalım. Hatta biz bu ışıkta geçelim çünkü kaza yapmak istemiyorum. Bir ceza ödeyelim. Ama şuraya kaza yapmadan gidelim. Hop, çok döndü. Böyle alalım içeriye kendimiz.
Bakalım oraya bir yanaştırmayı deneyeceğim ama dönebilecek miyim ondan çok emin değilim. Böyle burundan yanaşalım. Motorumuzu kapatalım. Dış kameramıza geçelim. Dörtlerimizi de yakalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Neoplan Starliner'ı inceledik. Modu yapan arkadaşların eline sağlık, eline koluna sağlık, emeği geçen herkese ellerine sağlık, tebrik ediyorum. Çok güzel olmuş. Gerçekten çok beğendim. Bu ve bunun gibi videoları devamını gelmesini istiyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Gerçekten abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.